Berkay'a da şahit tutarım. Herkes bu konu hakkında benim o kadar konuşmamı istedi ki ve ben kendi götümü yırttım.
Aa.
Bak kendi götümü yırttım. Dedim ki arkadaşlar bu TikTok'ta da sosyal medyada da böyle bir şey yoktur, saçmalıyorsunuz. Kesin kanıt olmadan da konuşmayacağım. Olursa eğer Yasin de geldi. Hatta kanıt var, kanıt var, kanıt var dedi. Yasin dedim, kanıt varsa o zaman çıkartırsın konuşuruz. Ama ben şu an öyle bir şeyi kondurmuyorum dedim. Bak herkes burada şahit. Ama bizi
TikTok'ta bunu söyledin, doğru.
Ya Yaren ameliyattan sonra evine girdi ve çıktı.
yani ama bu şimdi şey oluyor yani bu.
E bunu sen biliyordun Şeyda.
Kanka ben bunu bilmiyordum. Ben hastaneyi biliyordum.
Sen bunu biliyordun Şeyda. Sen, ben, Yaren kuliste konuşuldu.
Hiç kusura bak. <gasps> İftira!
Ben de onu soracaktım işte.
Hayır.
Nasıl iftira?
Şeyda şu an mı öğreniyorsun?
Sen bunu biliyordun.
Sibel, bunu Allah'tan bölümde konuştuk.
Bir şey diyeceğim. Ameliyatı biz de böyle anladık insani duygularla. Durun
Bir saniye.
Evet.
arkadaşlar ya.
Hey
Sibel iyi ki
Durun, ben
hey hey.
bunları bölümde
kimseye
Şeyda, Şeyda,
konuştuk.
kondurmadım, anladın mı?
Şeyda, Şeyda, Şeyda bak bak bak.
Ben dedim ki Yaren gibi daşşaklı bir insan böyle bir şeyin yalanını söylemez dedim.
Şeyda herkesi yalanlayabilirsin.
Duydun mu?
Herkesi yalanlayabilirsin.
Heh.
Bu mevzuda asla ve asla yalanlayamazsın. Sen, ben, Yaren odadaydık. Hatta, hatta bak çok iyi hatırlıyorum. Galaya girecektik.
Dinliyorum.
Sen bir tane böyle takım almışsın. Hatta dedim ki sana da takımın neydi diye. Yaren de dedi ki takım mevzusu değil şu an. Ben dedi bir mevzumu anlatıyorum dedi. Sen neyin kafasını yaşıyorsun şu an, yalanlıyorsun?
Ben o kadar konuda değilmişim ki takımı gösteriyormuşum yani. Ben çünkü bunları bölümde
Neyi sen gösteriyorsun? Kalkıp da
Şeyda şu, şunun için kendini
konuştum, bölümde.
iki bin kişi kendini mağdur yoluna getirme bak.
yırtmıştı. Bir şey diyeceğim, durun.
Sorry.
Sibel.
Şeyda dedi ki böyle bir şey olamaz. Ay, Çağrı ve Yaren bunu kanıtlamaya çalışın diye kendini yırttı.
Evet. Evet. Evet, evet.
Yırttı.
Yani şimdi burada hakkımı yiyemezsiniz.
Ve ben bugüne kadar Şeyda
Kusura bakmayın. Ya da bakın.
Şeyda sen biliyordun.
ile hiçbir şey konuşmadım.
Yaren sana söyledi. Sana söyledi.
Ve bu yayına Şeyda giriyor, diyor ki Sibel ne oluyor Sibel?
Ha bir de Şeyda bizim yüzümüzden kalkıp sana bunu mu söylüyor Sibel?
Şeyda'nın işi gücü yok.
Anlamadım şimdi.
Abi şimdi ben savundum o kadar.
Bilmiyorum Ayşenur.
Ben arkadaşımı savunmuş olarak diyoruz.
Savundu.
Kendimi rezil etmiş oluyorum. Kusura da bakın. Bu bir rezilliktir.
Neyin rezilliği Şeyda?
Neyin rezilliği diyor hala arkadaşlar. Ben sesimi kapatıyorum ya.
Yalanı savunmanın Ayşenur. Yoksa bir rezillik yok ortada. Her şey normal. Saklamak anormal Ayşenur. Tek o.
Anlamıyor musunuz? Ne yapsın? Ee, ben Çağrı'ya yardım ettim diye ilan mı versin?
Tek o.
Ne yapsın? Anlamadım. Evet Çağrı beni çok seviyor mu desin? Bana dünya, dünyaları önüme serecek bunu mu dile getirsin? Anlamadım şu an.
Yo, bizi aptal yerine koymasın sadece.
Şu an karşımda dur, Sibel şu an senin, senlik bir şey yok. Bir saniye.
Yok be Ayşenur. Tek şunu söyleyeceğim, susacağım.
Senlik şu an bir şey yok.
Tamam Ayşenur, şunu söyleyip susacağım.
Bak şu an senlik bir şey yok Sibel.
Bak kurban olayım, bak şunu diyeceğim.
Şu an Şeyda buraya kalkıp da ay benim şöyle yaptılar başım koptu bilmem ne bilmem ne mevzulara
Şeyda bir şey demiyor ki.
Doğru.
girmesi.
Söylediklerimin arkasındayım.
Şimdi kalkıp da Erhan'ı Böyle Erhan'a aa Erhan'a da ayıp oldu bilmem gibi gibi böyle ifadeler de verme.
Ben Erhan'a ayıp oldu demiyorum. Bak bir saniye. Onu cebe alalım.
Verme.
Ayşenur onu cebe alalım.
Anladın mı? Erhan'ın da ağzına bence çok alma.
Hayır hayır. Melo Erhan'dan özür dile dedi.
Erhan'ın hakkını çok yediniz orada.
Beni dinlemiyorsun ki şu anda.
Kes sesini be.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şeyda sen diyordun ya bu haberleri Erhan çıkartıyor, Erhan yapıyor.
Evet, evet, evet,
He, Erhan'ı kötülüyordunuz.
Evet.
evet, evet. Melo Erhan'dan
Yasin'e haberleri
Otomatikman bu konuda
özür diledi
Erhan
Erhan'a da ayıp etmiş
az önce.
veriyor dedin.
oldun, onu diyorum.
Erhan'a iftira attın günlerce.
Erhan'ı sen hep kötülüyordun.
Evet, Erhan bu haberleri
Ay
Erhan'ı ne dedin? Hangi adamı şey yaptınız?
çıkartıyor diyordun ya.
Ayşenur şu an konuyu dağıtma.
Ne oldu?
Sen girdin buraya dedin ki dağıtıyorsun.
Dağıtmıyorum. Sen şu an kalkıp da e, bizim arkadaşımızı bilmem ne beni tutamazsın.
Be- Dedin ki belden aşağı bana iftiralar atılıyor. Ben de bu iftiraların üzerine onların yaptıklarını patlatıyorum. Bu olay böyle başlamadı mı arkadaşlar? Ben mi yanlış biliyorum? Böyle başladı.
Ay sen kendi olaylarını temizle Şeyda. Sen bırak benim arkadaşımın olaylarını temizlemeye.
Bak işte şu an niye çirkefleşiyorsun?
Siktir et sen.
Geldin, geldin sen bir şeyi patlattın. Ayşenur şu anda da çirkefleşiyorsun.
Patlatırım. Sen bu şekilde konuşamazsın. Yedik içtik yani.
Konuşurum.
Yedik içtik lan Yaren'le sen yedin içtin.
Aşkım sen yediğin içtiğin kişiyi patlattın. İyi misin sen ya?
Patlatmadım.
Aa, olan al işte olan oldu şimdi de.
Olanı söyledi.
Bu ne böyle? İyi misiniz siz?
Sevgili değillerdi. Zanikom. Karşılar senin eski eski beraber olduğun kişi arkadaşıma aşıktı.
Arkadaşlar ben sesimi kapatıyorum.
Ne yapalım şimdi? Benim de başım kopmuyor ama. Ama Yaren de karşılık vermedi. İnanmadı ona.
Yaren nasıl karşılık vermiyor Çağrı'ya?
İ- inanmadı onun sözlerine. Ondan sonra zaten bir tane kız geldi.
Ama sevgili oldu. Nasıl inanmadı? Sevgili olduysa inanmış demek.
Öyle sevgili olmadılar Yasin.
Nasıl bir sevgili oldular Ayşenur? Yapma Ayşe, bak Ayşenur şu an yalan söylüyorsun.
Ayşenur, ben kabul etmedim.
Senlik bir şey yok. Şu an koru. Bir şey diyeceğim Ayşenur, bu buradan dönmez artık.
Ben kabul etmedim.
R yapmayacaksın. Sevgili oldular. Evine girdi, girdi çıktı muhabbetlerini gram ilgilenmiyorum. Umurum dışı. Kimseyi de ilgilendirmez. Fakat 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 şunu da söylüyorum.
Çocuğa baktım.
Çağrı Sibel'i de kullandı. Yaren'i de kullandı. Kimleri kullandı ey yavrum ey. Geçmiş olsun kızlar. Bir Çağrı hepinizi elinde oynattı. Ama ben demiştim.